İstanbul Offroad Kulübü tarafından Kenan Çarpışantürk anısına organize edilen İSOFF Challenge serisinin üçüncü ve son yarışı yirmi sekiz Kasım Pazar günü Çiftalan parkurunda gerçekleştirildi. İSOFF tarafından yeni hazırlanan parkur, uzun dik rampalar ve kanallarla kesilen zıplamaların yanı sıra pilotların birbirlerini geçmelerine olanak tanıyacak geniş virajlar ve uzun düzlükler içeriyordu. on beş ekibin katıldığı ve eleme usulü koşulacak yarış teknik kontrolle başladı. Geçen yarışta göremediğimiz Çarpışantürk ailesi bu yarışta iki araçla yerlerini aldılar. Kenan Çarpışantürk anısına adlandırılan bu yarışta aramızdan yakın bir tarihte ayrılan Kenan'ın iki oğlu Arif ve Salih Çarpışantürk de start aldı. Arif Çarpışantürk, Zuhal Çarpışantürk Mitsubishi Pajero ile yarışırken Salih Çarpışantürk Mehmet Yıldırım ise Suzuki Jimny ile mücadele etti. Tek kadın yarışı ise babası Bülent Karaduman'la yarışan Çağla Karaduman'dı. Teknik kontrollerin tamamlanmasının ardından yarışmacılara briefing verilerek yarışla ilgili açıklamalar yapıldı. Buna göre önce sıralama turları yapılacak ve ardından üç tur üzerinden koşulacak yarışta pilotlar zirve için mücadele edecekti. Briefingin ardından kura çekimiyle sıralama turlarına başlandı. on beş pilotun kayıt yaptırdığı yarışta özellikle sıralama turunda pilotların araçlarını zorlaması gerekmiyordu. Sıralama turu ve ilk turda etabı tanımak ve kalan son iki turda zirveyi zorlamak daha mantıklı bir hareket olacaktı. Ancak kendini yarışın heyecanına kaptıran pilotlar daha sıralama turlarında bile gazlamaya başladılar. Böyle olunca ilk frede sıralama turlarında geldi. Kenan Maverick X üç ile yarışan Ali Çetin zıplama noktasına çok hızlı girince burun üstü takla attı. Aracı ağır hasar alan Ali Çetin, Faruk Arat ikilisi yarışa veda etmek zorunda kaldı. on beş pilotun kayıt yaptırdığı yarışta sıralama turlarında kaza yapan Ali Çetin'in kalmasıyla beş turluk ilk seansta on dört pilot start aldı. üç eleme olarak koşulan yarışta tüm ekipler sıralama turlarında aldıkları derecelere göre start düzlüğünde konuşlanıp yeşil bayrağın kalkmasının ardından aynı anda start aldılar.
Pilotlar ışıklı tabela olmayınca bayrakla start alacakları ve yeşil bayrakların yukarı kalkmasıyla yarışa başlayacakları konusunda uyarıldılar. Ancak bu uyarıyı tam anlayamayan pilotlar start almakta yaklaşık altı saniye geciktiler. Tarık Gökbay gibi bu durumdan yararlanan pilotlar da oldu elbette. altıncı sırada start alan Tarık rakiplerine göre daha iyi bir çıkış yaparak daha önlerde kendine yer buldu. Aracı stop eden Yağız Birinci ise aracını zor da olsa çalıştırmayı başardı ve rakiplerinin çok gerisinde yarışa başladı. İlk etap beş tur olarak koşuldu. on üç ekibin mücadele ettiği bu turda damalı bayrağı Diren Ülkü Caner Çapar görürken onları Abdullah Turgut, Polat Emsen takip etti. İlk etapın son turunda kalan Mahir Alp, Aker Alp ikilisi finiş göremedikleri için diskalifiye oldular. Bu yarışta Tarık Gökbay, Burak Ayvaz çekişmesi izleyenlere keyif dolu anlar yaşattı. Adapazarı'nda yarışırken ayağına römork düşen Berk İşeri bu yarışa ayağı kırık olarak katılsa da mücadeleden geri kalmadı. Yeni parkur sporcuları zorlarken hızı saatte yüz kilometreyi bulan Lodos'sa izleyicilere ve servis ekibine zor anlar yaşattı. Kurulan servis çadırları sökülerek olası bir kazanın önüne geçildi. on tur olarak koşulan yarı final turunda rekabet dozu arttı. Tarık'ın aracından gelen bir taş etap içinde Tarık'la adeta tampon tampona giden Burak'ın camına isabet ederek kırıldı. yedinci turda rakibi Tarık Gökbay'ı geçmeyi başaran Burak Ayvaz finişe ön camı çatlamış olarak geldi.
Toyota Hilux'la yarışan Benerbaş Yavuz Türkmen ekibi yarı finalde takla atıp yarışı terk etmek zorunda kaldı. Yarı final turunda bu kez Abdullah Turgut, Polat Emsen en iyi zamanı yaptı. İkinci en iyi zaman Diren Ülkü Caner Çapar'ın oldu. İlk sekize giren takımlar final turunda mücadele etmeye hak kazandı. sekiz tur olarak koşulan final yarışında da bu sıralama değişmedi ve Abdullah Turgut, Polat Emsen ve Diren Ülkü Caner Çapar ekipleri birer saniye arayla damalı bayrağı gördüler. Yarış genel olarak Kenem'le yarışan Abdullah Turgut, Polat Emsen ve Diren Ülkü Caner Çapar ekiplerinin mücadelesiyle geçti. Detoro ile yarışan Burak Ayvaz, Semih Noyan ekibi kupayı kazanmayı garantilemek için araçlarını fazla zorlamadan temkinli bir yarış çıkardılar. Genç yarışçılardan Yağız Birinci ise aracında yaşadığı teknik sorunlarla boğuştu ve istediği sonuca ulaşamadı. Finish bayrağını sekiz ekip gördü. Yarış sonunda Abdullah Turgut, Polat Emsen birinci olurken ikinciliği Diren Ülkü Caner Çapar ve üçüncülüğü de Burak Ayvaz, Semih Noyan ekibi elde etti. Evet, İSOFF Challenge Kenan Çarpışantürk anısına düzenlendi bu sene. Üçüncü ayak yarışı farklı bir parkurda, aslında eski parkurda yapıldı. Nasıl geçti öncelikle bu yarışı, sonra da üç yarışlık sezonu değerlendirir misiniz?
Vallahi bu benim biliyorsunuz ilk sezonumdu. İlk sezonumda üç yarışta iki birincilik aldım. Çok mutluyum. Kıran kırana bir yarış geçti. Çok centilmence bir yarıştı. Etap bir kere İSOF'un ellerinden geçtiği hakikaten belli. Çok güzel hazırlanmış bir etap. Çok güzel virajları olan bir etap. İSOFF hakikaten gene hakikaten hakkını vermiş. Çok kısa bir zamanda eski pisti kaybedip yeni bir pisti muhteşem ötesi hazırlamış. Ee, spor severlere güzel mücadele seyrettiğimize inanıyorum. Biz de mutluyuz. Yeniden birinci olduk. Bunda yılların tecrübesi Polat Emsen benim co-pilotum olarak geldi. Bunda bana büyük faydaları oldu kendisinin. Çok sevinçliyiz, gururluyuz. Burada yanınızda tekrardan Polat'ı tebrik ediyorum. Teşekkür ederim.
Polat, sen neler söyleyeceksin?
Gayet güzel bir yarıştı. <clears throat> Bu kadar kısa bir zamanda bu kadar güzel bir etapın hazırlanması da çok iyiydi. Ee, Abdullah'ın zaten direksiyonu çok güzel. O konuda bir sıkıntımız yok bizim. Beraber bir uyum sağladık. Söylediklerimi güzel yaptı, güzel dinledi. Bir problem yaşamadan bitirdik.
Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
İkinci, ikinci yarışta Polat bana pit stop lastik değişimiyle yarış kazandırdı. Üçüncü yarışta da co-pilotluyla kazandırdı.
Diren, e, öncelikle bu yarışı nasıl değerlendirirsin? Bir de sezonu nasıl değerlendireceksin? Üç ayaktan oluştu ve Kenan Çarpışantürk anısına düzenlendi bu sene.
Ee, Kenan abiyi biz ailecek yirmi yıldır tanırız. Onun için düzenlenmesi, ol, ol, düzenleniyor olması bizim için ekstra önemliydi. Ee, ilk yarışta aracımız yoktu. Ee, sene sonunda kupayı kovalayamayacaktık ama ona rağmen Kenan abi için geldik. Çok eğlendik. beş senedir Challenge'da yarışıyorum. Ee, diğer bir kuzenimle Troya'da beraberdik, siz de biliyorsunuz. Caner'le bu yarış ilk yarışımız. Uğurlu geldi. Çok eğlendik. Bu zamana kadar ki bence en güzel etaptı.
Evet, ilk yarışın sen neler söyleyeceksin? Heyecanlı mıydı? Sağ koltukta oturmak nasıl bir kere?
Çok e, keyifli bir deneyim oldu açıkçası. Rahmetli Kenan abinin anısına düzenlenen bu son yarışta e, ikinciliği almak benim için çok iyi bir başlangıç sayılır. E, Abdullah abi hak ederek birinci oldu. Çok güzel bir yarış oldu. Çok keyifliydi. Her şey kazasız belasız atlattığımız için çok mutluyuz açıkçası.
Evet, sezonun son yarışıydı. İSOFF Challenge Kenan Çarpışantürk anısına düzenlendi. Son yarışta da nefesleri kesen bir mücadele sergilediniz. Özellikle Tarık'la büyük bir çekişme yaşadınız. Bu çekişmeyi biraz anlatır mısınız ve son yarış nasıl geçti sizin için?
Ya ben zaten şu anda e, genel klasmanda bir gidiyordum ama e, şu anda pota öyle bir duruma geldi ki Tarık da bugün yarışta bir olsa o da genel klasman birliği, biri zorluyordu. E, yani ilk bundan bir evvelki turda bayağı Tarık'ın arkasına yapıştım. Yani daha gidebilecek imkanım varken yol vermedi sağ olsun arkadaşımız ama yol vermedi. Tabii yarışta yol vermek diye bir şey yok. Hatta ondan gelen bir taş da camımı kırdı. Ama sonra bir ara boşluğunu bulup onu geçtim. Burada da startta hemen arkamdaydı. O da özellikle hırslı bir yarışçı. On startta biraz önünü kapatmış oldum. İçe kapatmak için. Ondan sonra rahat şey yaptım. Zaten Kenemler bizden çok daha hızlı arabalar. Yani Kenemlerin arkasından gitmek bile bir başarı bana göre. Yani ben kendi klasmanımda, araba klasmanında hep bir geldim. Ama güzel, çok keyifli bir yarış oldu. Kenan abinin de ruhu şad olsun. Ona layık inşallah olabilmişizdir.
Burak Ayvaz'ı uzun süre arkasında tutmasına rağmen ikinci etabın son üç turunda geçilen Tarık Gökbay da mücadeleden memnundu. Tarık, bu sezon üç yarış yapıldı Kenan Çarpışantürk anısına İSOFF Challenge'da ve bu Challenge'ın belki de en rekabetçi iki pilotu oldunuz Burak Ayvaz'la beraber.
Evet.
Sezonu nasıl değerlendireceksin? Bir de bu son yarış için neler söyleyeceksin? Bir sen öndeydin, bir Burak öndeydi.
Evet. Şimdi challenge e, yarış e, formatıyla hızlı bir yarış. Ama sezonun en kapışma yarışı bu oldu. Az araba olmasına rağmen adrenalin e, ondan bir şey kaybetmedi. Burak Ayvaz'ı bir tur önce bayağı önünde gittik. Ona yol alamadı bizden. E, son turda önümüze geçti. Son etapta da önümüze start aldı. Ama e, fazla sıkıştırmadık onu. Şampiyonluğa kovalıyordu. Biz de finish görmek için fazla riske girmedik. E, etabın son e, turlarında Suzuki Jimny ile çok omuz teması oldu. Birkaç kere birbirimize çarptık. Beni çok sıkıştırdılar.
E, son gücümüzle, son nefesimizle finişe girdik. Güzel yarıştı. Güzel bir sezondu. Challenge'a yakışır bir sezon oldu.
İSOFF Başkanı Kubilay Tüfekçi bu yarışta start almadı. Tüfekçi zor şartlara rağmen sezonu üç challenge yarışı ve bir Bağ ile başarılı bir şekilde noktaladıkları için mutluydu. Evet, bu sezon İSOFF Challenge Kenan Çarpışantürk anısına düzenlendi ve son yarış az önce tamamlandı. Parkurda bir değişiklik yapmışsınız ama bugünkü parkur sanırım pilotların daha çok hoşuna gitti. Seyircilerin de daha fazla rekabetçi bir ortam oluştu. Nasıl değerlendiriyorsunuz yarışı? Bir de sezon için neler söyleyeceksiniz?
Valla öncelikle Kenan'ı hakkıyla andığımız için, anabildiğimiz için e, gerçekten mutluyuz. E, tam bir İSOFF Challenge klasiği oldu diye düşünüyorum. E, klasik kelimesi özellikle kullanıyorum çünkü bir önceki parkurumuzda yarıştık bu sefer. Son e, son yarışı son parkurumuzda yapmak zorunda kaldım. Bir ön, geçen yılın, evvelki yılların parkurunda yapmak zorunda kaldık. Ama çok keyifli, çok virajlı, çok dönüşlü. E, zemin kum olduğu için e, oyulan her turda farklı bir coğrafyayla karşılaşılan bir e, etap. E, dolayısıyla çok e, keyif yarışlarını ben zevk aldıklarını düşünüyorum. E, hava da çok güzel gitti. Önce yağışın olması zemini biraz ıslattı. E, sonra rüzgar tozmasını engelledi ve güneş açtı. Çok güzel bir ortamda nefis bir yarış oldu. Ciddi de çekişmeler oldu. Yani yarışın hem başı e, hem orta gruplarda çok ciddi çekişmeler oldu. Çok zevkli bir yarış izlediklerini düşünüyorum izleyicilerin. E, bizim için e, sezonu güzel bir şekilde tamamlamak gerçekten keyifli oldu.
üç yarıştan oluşan iki bin yirmi bir İSOFF Kenan Çarpışantürk Challenge birincisi Burak Ayvaz Semih Noyan ekibi olurken üçüncü ayak sonuçları şöyle oluştu. Genel klasmanda Abdullah Turgut Polat Emsen birinci, Diren Ülkü Caner Çapar ikinci, Burak Ayvaz Semih Noyan üçüncü. Sınıf dörtte Burak Ayvaz Semih Noyan birinci, Tarık Gökbay Selçuk Dayangaç ikinci, Aziz Görkan Göksel Günaydın üçüncü. Sınıf üçte Yusuf Öztürk Adem Yavuz birinci, Benerbaş Yavuz Türkmen ikinci, Sınıf ikide Bülent Karaduman Çağla Karaduman birinci, Sınıf birde Salih Çarpışantürk Mehmet Yıldırım birinci, Berk İşeri Hayri Tonoğlu ikinci, S S V'de Abdullah Turgut Polat Emsen birinci, Diren Ülkü Caner Çapar ikinci, Yağız birinci, Mert Ünal üçüncü olarak yer aldılar.